Bir yavruyu annesinin göğsünden mahrum etmek ne kadar zalimlikse, bir bebeği annesinin göğsündeki sütün bir yavruya verilmemesi, annesinin bağrına basılmaması ne kadar zulüm ve ne kadar kafirlik ise, bir nesle, gençliğimize televizyonlardan ve radyolardan Allah'ı ve Resulullah'ı anlatmamak aynen zulümdür, zulümdür. Zulümdür bu. Nesillere zulümdür. Anlatacaksınız nesillere Allah'ı, tabiatı, radyo dalgalarını, televizyon sinyallerini, nereden geliyor, kim halk ediyor, anlatacaksınız nesillere. O zaman göreceksiniz ki milyonlarca şaşkın insan istikametini bulacaktır ve Mevla'nın huzurunda secde etmeye mutlaka gelecektir. Kimse isteyerek kafir olmuyor. Kimse isteyerek Allah'a kafa tutmuyor. Allah'a isyana zorlanıyor beşeriyet. Allah'ı inkara zorlanıyor gençliğimiz. Allah'ı isyana zorlanıyor kızlarımız, kadınlarımız. Zorlanma vardır. Aç kapıyı, gösterelim Mevla'dan, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Niçin kapıyı açmıyorsunuz? Niçin, niçin kat katı kapatıyorsunuz? Cennet kokusunu alıyorum diyor Sa'd. Tabi açacaksınız. Cenab-ı Hak bunu bütün tabiata yaymış. Efendiler, yeri gelmişken bir çizgi gibi süratle geçeyim. Hani her zaman aklıma geldiğinde kanayan yara gibi, ta yüreğimde kanayan bir yara gibi acısını hissediyorum. Hazreti Yakup aleyhisselam, hani bir kere daha söyleyeyim. Yusuf'unu kaybetmişti Yakup aleyhisselam. Yusuf'unu kaybetmişti. Çok sevdiği Yusuf. Hayaliyle avunduğu Yusuf. Aylarca, yıllarca Yusuf'tan haber alamadı. Babası Yakup aleyhisselam hiçbir haber alamadı. Yusuf'un öldüğüne ve Yusuf'un kurtlar tarafından parçalandığına inanmıyordu. Sanki bir haber bekliyordu. İki gözünü kaybetmişti Yakup aleyhisselam. Yusuf, Yusuf diye ağlıya ağlıya iki gözü bembeyaz, mermer gibi kör olmuştu Yakup'un. Ve dam başlarına çıkar, çölün ortalarına uzanır, elleriyle duvarları sürte sürte dolaşır. Va esefa ala Yusuf, Yusuf'um neredesin? Ey gözlerimin ışığı, ey gönlümün ferahlığı olan Yusuf'um neredesin diye figan ediyordu.
Biz de Yusuf'umuzu kaybettik. Bu neslin gözünün kör olması, kalp gözlerinin kör olması, bu neslin eline bombayı ve silahı alıp milletine ve devletine, memleketine kurşun sıkması onun kör olduğunu gösterir. Kör olmasa öz yurduna kurşun sıkar mı? Kör olmasa bu nesil öz vatanını parçalamak ister mi? Biz Yusuf'umuzu kaybettik. Bizim kaybettiğimiz Yusuf şu Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an'ı kaybettik biz. Ne zaman şu Kur'an'a sarılırsak, ey Kur-an kucakla bizi, ey Resulullah kucakla bizi dersek o zaman kurtulacağız. Tek kelime budur davanın özü. Sonra Yusuf bulundu, Mısır'da sultan olmuştu. Mısır'da sultan olmuştu. Yusuf'un kardeşleri gitmiş, görmüş, tanımış, uzun hadise. Sonunda Yusuf kardeşlerine demişti ki, madem babamın gözleri görmüyor, çok üzülüyor, çok figan ediyor, süratle babama haber götürün. Çabuk! Babama giderken de şu gömleğimi beraber götürün. Gömleğimi babamın yüzüne atın, gözlerine gömleğimi sürer sürmez gözleri açılacaktır demişti Yusuf Aleyhisselam. Sürün gözlerine gömleğimi. Ah, şu kapalı gözlerimize Kur'an'ı bir sürüp uyansak, bütün kainat vallahi bize gelecektir. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim hadiseyi ne güzel teşhis ediyor, ne güzel haber veriyor. Buyuruyor ki, وَلَمَّا فَصَلَتِ الْعِيرُ قَالَ أَبُوهُمْ اِنِّي لَأَجِدُ رِيحَ يُوسُفْ لَوْلَا اَنْ تُفَنِّدُونَ. Kur-an haber veriyor ki, kervan, Yusuf Aleyhisselam'ın gönderdiği kardeşlerinin kervanı, kervan, deve kervanı, Mısır'dan ayrılır ayrılmaz fesalet, infisal ayrılmak manasına. Yani diyor, Mısır ile Kenan arasında 3 aylık mesafe var. Kervan Mısır'ı terk ettiği dakikada وَلَمَّا فَصَلَتِ الْعِيرُ, kervan ayrılır ayrılmaz, ta 3 aylık mesafedeyken birdenbire Kenan'da Yakup Aleyhisselam ayağa kalkmaya başladı, çırpınmaya başladı. Ve kâle ebuhum, o çocukların babası, Yusuf'un babası, Yusuf'un kardeşlerinin babası, inni leecidu riha Yusuf, vallahi Yusuf'umun kokusu geliyor, Yusuf'umun kokusunu alıyorum, alıyorum Yusuf'umun kokusunu diye figan etmeye başladı.
Aç gözünü kardeşim, yeter artık. Avrupa'nın kirlettiği koku, Avrupa'nın kirlettiği hava ciğerlerimizi çürüttü. Muhammed Mustafa'dan kokularımızı alamaz olduk. Amerika'nın durmadan köpürttüğü şehvet kokuları, televizyonda yayınlanan bin bir rezalet programları havamızı kirletti. Habibullah'ın kokusunu alamıyoruz, alamıyoruz ya Resulallah. Kirlendi havamız, kirlendi kalbimiz, kirlendi bütün atmosferimiz, her şeyimiz kirlendi. Aç gözünü kardeşim, Yusuf'unu arayan Yakup gibi figan eyle. Yusuf'unu arayan Yakup gibi ümidini kaybetme. Bir gün İslam'ın güneşi tekrar doğacaktır inşallah. Umudunu kaybetme. Umudunu kaybetme. Burnunun deliklerini tıkama. Kalbini karartma. Allah'a secde et. Allah'a imanını kamil eyle. Ve tabii nesline ve nefsine mutlaka hakim ol. Mutlaka hakim ol. Efendiler, Sa'd kullehu ya Resulallah ecidu rihal cennet. Git Resulullah'a söyle ki cennetin kokusunu alıyorum dedi Sa'd. Uhud Savaşı'nın sonunda 70 yerinde ok yarası, bıçak yarası, böyle söylüyor Sa'd. Ve devam ediyor. Kulli kavmi, git benim de kavmime, kabileme söyle. Sa'd ibn Rabi'ye büyük bir kabile reisiydi. Büyük bir kabile reisi, şanlı bir adam, şöhretli bir adam. Resul-i Zişanımız gidin onu arayın demesi bu. İşte diyor ki, kulli kavmi minel ensar. Medineli Müslümanlar, ensarı güzin, ensardan olan benim kavmi kabileme git söyle. Git söyle. La uzra lekum indallahi en yahlisa ila Resulillah ve fikum şufrun yatruf. Aynen öyle söylüyor Sa'd. Diyor ki Zeyd ibn Sabit'e, Resul-i Zişanımıza git selam söyle. Ben şimdi ruhumu teslim ediyorum, cennetin kokusunu alıyorum. Kavmime ve kabileme de söyle ki Allah Resulüne zerre kadar bir kötülük ilişirse, eğer onların da gözleri oynayacak kadar kaşlarını ve gözlerini oynatacak kadar canları ve sıhhatleri oldukça Resulullah'ı muhafaza etmezlerse, Resulullah'a yardım etmezlerse, Resulullah'a destek olmazlarsa, Resulullah'ın eteklerinden tutmazlarsa, mahşer günü hepsinin aleyhine davacı olurum diyor Sa'd. Sen canlanmalısın, sen dirilmelisin, sen Allah'a mutlaka sarılmalısın.
Böyle söyledi. Zeyd ibn Sabit diyor ki bunları söyledi. Vefadat nefsüh. Nefsi kaydı gitti. Ruhu bedenini terk etti.